Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlere küp koleksiyonu göstereceğim. Zaten çok küpüm yok. Şu an iki tane küpüm var. <clears throat> Bunları tanıtayım arkadaşlar şimdi size. Geçelim. 2x2'den başlayalım. Arkadaşlar, bunu ben çözüyorum arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar, zaten videolarımda da görmüşsünüz izlediyseniz. Karıştırmayacağım. İlk tek ve ilk 2x2. Arkadaşlar, açılış videosunu çekmiştik zaten. Şimdi bunu <clears throat> anlatırken çözmeye de başlayayım. Arkadaşlar, ben bunu internet sitesinden aldım. <clears throat> Ve memnun da kaldım. Yani önerir misiniz? Yani deseniz öneririm arkadaşlar. Yani öneririm kesinlikle. Ama şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Siz böyle hızlı falan yapacaksınız, böyle rekorlar koşacaksınız. Bunu tavsiye etmem. Ama başlangıç için ilk şey küpü olarak 2x2 küp olarak kesinlikle tavsiye ederim. Hani yetiyor kesinlikle, yani fazlası bile. Fazlası bile daha yeni gördüm arkadaşlar. O yüzden çok memnunum yani. Yani tavsiye ederim. Şöyle. Şimdi diğer küpe geçelim arkadaşlar. Bu da tek 3x3'üm. Aslında bundan önce bayağı bir 3x3'üm oldu ama hepsi çakmaya çok dandikken kötüydü. Ama bundan ciddi derecede bundan da yani. Memnun kaldım. Bu da diğer bir küp arkadaşlar. Tavsiye eder miyim? Ederim. Ederim yani.
Karıştırma arkadaşlar. Yeri çözmeye şey yapmak. Arkadaşlar bunu burada da çözmeyeceğim bunu. Bu arada arkadaşlar ikisinin de markasını söyleyeyim size. Bu orijinal Rubik's amblemi var burada. Rubik'sin başlangıç için öneririm. Şu da Rubik's. Bu da Rubik's küp arkadaşlar. İkisini de öneririm. Daha bu kadar küpüm olduğu için video bu kadar arkadaşlar. Videoyu ben sizden değil, ben sizden tıklayarak beni mutlu edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.